Mahkeme günü de yaklaştı. Avukatlarla konuştun mu?
Konuştum Canan, konuştum. Şimdilik bir tehlike görünmüyormuş.
Hakim Sinan'ı Poyraz'a vermesin. Elimiz kolumuz da bağlandı.
Dua edelim de öyle bir şey olmasın. Şu Bahri araya girmeseydi ben biliyordum yapacağımı da.
İyi de zamanımız da yok ki. Hepi topu bir gün.
Heh, babam. Alo baba.
Ne haber oğlum?
Baba, anneannemle dedem konuşuyordu. Ne oldu? Şey, mahkeme başlıyormuş galiba.
Evet oğlum başlıyor.
Baba. Alacaksın değil mi beni? Bak al ne olur. Beraber olalım. Maça gideriz. Evde film izleriz. Pizza yeriz. Ama ben seni çok özlüyorum. Ama çok. Sen dedemi de aldırma zaten. Ben biliyorum. Sen iyi bir insansın. Sakın üzülme, tamam mı?
Yok oğlum ben hiç üzülmüyorum. İyiyim ben çok iyiyim. Sen şimdi yat güzel güzel sonra konuşalım mı? İyi geceler oğlum.
İyi geceler.
İyi misin?
İyiyim. Sağ ol.
Bu dünyada gerçek olan tek şey bir erkeğin gözyaşlarıdır. Bunu bilecek kadar uzun yaşadım. Hadi. Hadi şimdi anlat bakalım ne oldu?
Ben o rüşveti almadım.
Bu nereden geldi şimdi aklına?
Hiç çıkmıyor ki. Sürekli hatırlatıyorlar, sürekli. Siz insanların bana nasıl baktığını bilmiyorsunuz. Benim arkamdan neler söylediklerini bilmiyorsunuz. Kimse inanmıyor bana.
Ben inanıyorum.
Sağ olun.
Kim yaptı bunu sana? Bir fikrin var mı?
Bir bilsem, bir bulsam zaten.
Merak etme. Ben arkandayım. Kim olduğunu bulman için elimden geleni yaparım. Ama bir şartla.
Buyurun.
Kim olduğunu öğrenince acımayacaksın. Cezasını keseceksin. Bir tavsiye.
Buyurun.
Kimseye sana ihanet etmesine izin verecek kadar güvenme.
Bunun için birazcık geç kaldık galiba.
Hadi. Şimdi git evine.
Ben gidiyorum. İlaçlarını ihmal etme, tamam mı?
<laughs> Tamam, tamam. Araban var mı?
Yok. Poyraz Bey bırakır beni herhalde.
Tabii kızım, tabii. Hadi iyi geceler.
Sana da.
Ne yapıyorsun ya? Biri görecek.
Konuşmamız lazım. Babama söyledim beni bırakacağını.
Ya abi baba yapmazdı böyle bir şey. Niye böyle yaptı ki ya?
Lan gittik adamı aldık geldik. Yine de yaranamadık.
Aga bu işin içinde bir iş var. Bak sana söylüyorum. Na buraya da yazıyorum. Bu işin içinde bir iş var abi.
Ben ne bileyim. Hadi yürü gidelim, durmayalım burada.
Sefer. Nereye gideceğiz lan?
Ben ne bileyim nereye gideceğiz. Buluruz bir yer, yürü.
Bas bas. Biraz daha bas. Ne yapacaksın? Ha? Bir kamyon bulup arkadan çarpacak mısın?